Selim ve Zehra Peygamberimizi Tanıyor serisi. 5. Davet.
Öğleden sonraydı. Babaanneleri Zehra ve Selim'e çikolatalı bir kek yapmıştı. Kekin mis kokusu evin odalarını doldurmuştu. Dedeleri de taze bir çay demlemişti. Bütün hazırlıklar tamamlanmıştı. Kaldığımız yerden devam edelim mi? Diye sordu dedeleri. İkisi bir ağızdan
Evet!
diye bağırdılar. Babaanneleri çayından büyük bir yudum aldıktan sonra söze girdi.
Size en son Efendimizin peygamber oluşunu anlatmıştık. Peygamber olunca Allah'ın birliğini ve emirlerini diğer insanlara anlatmaya başlamış. Ama bu o kadar da kolay bir görev değilmiş. Ona inanıp ilk Müslüman olanlar ise sevgili eşi Hatice Hanım, sonra yakın dostu Hazreti Ebu Bekir ve henüz çocuk yaşta olan Efendimizin amcasının oğlu Hazreti Ali'dir. Müslüman ne demek biliyorsunuz değil mi?
Babaannelerinin sorusuna heyecanla cevap verdiler.
Efendimizin insanlara anlattığı, Allah'tan gelen emirlere inanan insanlara Müslüman denir. Yani biz Müslümanız.
Çocukların başlarını okşayan babaanneleri öyküye devam etti.
Efendimiz çok sevildiği için yakınlarındaki herkes sözlerini dinliyor, ona güvenip anlattıklarına iman ediyorlarmış. Peygamberlik görevi çok zormuş. İnsanların bazıları da ona inanmamakta inat ediyormuş. Sadece inanmamakla kalmayıp Efendimiz'e karşı kötü duygular besliyorlarmış. Ona zarar vermek, engellemek istiyorlarmış. Ona hakaret ediyorlarmış. Diğer insanlara ona inanmamalarını söylüyorlarmış.
Çocukların üzüldüğünü gören babaanneleri onlara sıcak birer dilim çikolatalı kek kesip verdi ve kaldığı yerden devam etti.
Özellikle amcası Ebu Leheb Efendimiz'e büyük zorluklar çıkartıyormuş. Efendimizin aklına bir fikir gelmiş. Bütün Mekkelileri bir tepenin önüne çağırmış. Size şuradan bir düşman geliyor desem Bana inanır mısınız diye sormuş. Herkes evet inanırız çünkü sen yalan söylemezsin demişler. Efendimiz de onlara İslam'ı anlatmış ve iman etmelerini istemiş. Bazıları bu teklifi kabul etmiş ama çoğu da kabul etmemiş.
Selim güzel kekin tadını çıkarırken sordu.
Ona neden inanmamışlar?
Aslında ona inanmayan insanlar da Efendimiz'i seviyormuş. Çünkü o hiç kimseye kötülük yapmaz, herkese iyi davranırmış. Ama İslam onların yaptığı kötü şeyleri yasaklıyormuş. İslam'ı kabul ederlerse herkese eşit davranmaları gerekiyormuş. Kimseye kötülük yapmamaları, kavga etmemeleri, dürüst olmaları gerekiyormuş. Bütün işleri bozulur diye korkuyorlarmış. Çünkü bu insanların çoğu haksız para kazanıyormuş. O yüzden inatla iman etmeyi kabul etmemişler. Bir gün Mekke'nin en güçlü insanları Efendimiz'e gelmiş ve ona bir teklifte bulunmuşlar. Sana para verelim, güç verelim, Mekke'yi yönet ama bu davandan vazgeç demişler. Efendimiz ise bir elime güneşi, diğer elime ayı verseniz bile ben yolumdan dönmem demiş. Bunun üstüne bu kötü insanlar daha da kızmışlar. Müslümanlara çok kötü davranmaya başlamışlar.
Çocukların gözleri dolmuş, başları önlerine eğilmişti. Hikayeyi dinlerken çok üzülüyorlardı. Ama güzel şeyler olacağını bildiklerinden ümitle dinlemeye devam ettiler.
Efendimiz'e inanmayan güçlü insanlardan birisinin adı da Ömer'miş. Çok güçlü birisiymiş ve herkes ondan korkarmış. Bir gün Efendimizin evine gelmiş. Onun peygamberimize zarar vermesinden korkanlar o an çok telaşlanmışlar. Fakat beklendiği gibi olmamış. Ömer, Efendimizin anlattıklarını dinlemeye başlamış ve çok etkilenmiş. Sonra ayağa kalkıp Efendimizin önünde durmuş ve Müslüman olmak istediğini söylemiş. Herkes çok mutlu olmuş.
Çünkü Hazreti Ömer iman edince Müslümanlar güçlenmiş. Biraz daha rahatlamış ve ilk defa Kabe'de topluca namaz kılmışlar. Aradan biraz zaman geçtikten sonra Müslüman olmayanlar yeniden Müslümanlara kötülük etmeye başlamışlar. Efendimiz ve ona inanan insanlar yine de her zorluğa karşı koyuyorlar ve İslamiyet'i anlatmaya devam ediyorlarmış.
Zehra
Müslümanlar çok güçlüymüş değil mi dede?
diye sordu.
Evet benim canım torunum. Bugünlük de bu kadar çocuklar. Çayımız da bitti, kekimiz de. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah.